Arkadaşlar, Rabbimin selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü videomuz aslında çok da niyetli değildim ama Ankara'dan sevdiğim Kaan abimiz bu ara niye video atmıyorsun, niye bilgilendirmiyorsun deyince biz de iftara kadar bir vakit değerlendirelim istedik. Şimdi arkadaşlar burada yaklaşık 200 adet pavlonyamız var. Yani bu şekilde yapıyorum ben. Görüyorsunuz poşetlerin içinde, altında dondurma kabı, poşetlerin altları, buralar delik. Yani suyu ben genelde dondurma kabına veriyorum. Üstten değil. Dondurma kabını dolduruyorum. Hemen hemen tepesine kadar. Yani buradan toprak yavaş yavaş suyunu alıyor. Böyle ben daha mantıklı buluyorum. Ya da alta hiç koymuyorum. Üstten biraz bolca veriyorum. Fazlasını alttaki kapta bekletiyor. Şimdi arkadaşlar burası yaklaşık, yani belki sizlere biraz abartılı gelecek, 10 tane pavlonya, geçen seneden yaptığım 10 tane pavlonya kökünden hemen hemen hepsi kök değil ama %95 kök. Yani bir arada tohumdan, buradakileri söylüyorum sadece. Tohumdan işte bir 8-10 tane de tohumdan olanlar var. Geçen seneden tohumdan. Şimdi bakın ben size en fazla anlatmak istediğim konu şu. Bakın arkadaşlar, bu geçen sene tohumdan üretimini yapıp yetiştirdiğim, geçen seneki gövde kalınlığını görüyor musunuz? Geçen seneki gövde kalınlığı buydu. Burası yaklaşık 1,5 metre kadar yukarıdaydı. Bu sene başında, bu sene yani bundan yaklaşık bir ay kadar, belki bir ay da olmuyor. Bunu buradan kestim. Kestikten sonra bu yaklaşık bir, şu anda herhalde bir 50 santim kadar var tahmini. Kestikten sonra da buradan 6-7 tane, bakın bu da sonradan gelmiş, görüyor musunuz? Sürgün verdi. Sürgünlerden beğendiğim birini bıraktım, diğerlerini kestim. Buralar hep kesim izleriyle dolu. Şimdi bakın, sizlere daha önce de anlatmıştım. İlk sene Pavlonya'nın fide senesi, yani bu. Bakın gövde kalınlığını görüyor musunuz? Bu fide senesi. Yani bu yaklaşık bu sene 1-1,5 metre kadar büyüyecek.
İkinci sene Nisan sonu, Nisan ortası, yani havaların şekline göre, iklime göre, ben Kayseri'deyim. İşte bana göre işte bundan bir ay evveli. Bunun adı yani kesim yapılacak. Bunun adı teknik kesim arkadaşlar. Bu olmazsa gövdeyi görüyor musunuz? Bakın dümdüz gidiyor. Bu olmazsa bitkimizin gövdesi yambur yumbur bir şekilde büyüyecek. Hiçbir işe de yaramayacak. Yani uğraştığımızın hiçbir manası olmayacak. Bu teknik kesim yapıldığı için, teknik kesim yapıldığında her şey 10 numara oluyor. Yani buradan gözler çıkıyor. Kesim yapıldıktan sonra 5-6 tane buradan göz çıkıyor. Yani buralardan göz çıkıyor. Gözlerden bir tanesini bırakıyorsunuz. Geri kalanını temizliyorsunuz. Bu da tahminim bu sene sonuna kadar, yani 10. ayın ortalarına kadar büyümesi devam eder. Hava sıcaklıklarına bağlı büyüme. Yaklaşık bir 6-7 metreyi bulur. Hani bunu böyle bir kabın içinde olduğuna bakmayın. Ben bunları köye götürüp toprağa vereceğim ama şu anda imkanlarım bu şekilde. Henüz köye gitmedim. Bayramdan sonra kısmet olursa gideceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, Pavlonya'da üretim olarak en önemli konu kökten yapmaktır. Yani kökten haricinde işte bu gövde çeliklerinden, atıyorum tohumdan, atıyorum yan sürgünlerden her şekilde üretimi yapılabiliyor. Yalnız bakın buradaki en büyük sıkıntı şu. Gelişimleri çok yavaş oluyor kök olmadığı sürece. Gelişim yavaş olduğu için de kışa daha doğrusu bitki küçük kaldığı için ölüyor. Yani çok sağlıklı olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Yani tohumdu, işte çelikti, şuydu buydu. Yani ben yüzlerce deneme yaptım. Hepsinde de yetiştirdim. Fakat bu işin püf noktası kök. Arkadaşlar kök. Unutmayın. Kök. Yani kökten yapılan, bakın bunlar hep köklerden. Görüyor musunuz? Bir tane pavlonya, bakın kök. Kök. Kök.
Bakın kök. Yani hep kök. Yani bir tane pavlonyadan yaklaşık 10 ile 20 arası kök çeliği alınıyor. Yani nasıl diyeyim ben size? İşte büyüyen bir pavlonyayı söküyorsunuz. İşte bir senelik pavlonyayı söküyorsunuz. Söktükten sonra altındaki kökü yaklaşık yani biraz araştırma yaparsanız onu da ileride ben videosunu atacağım. Kökleri işte 5'er 6'şer santim uzunluğunda kesiyoruz. Kestikten sonra da bunları 1-1,5 santim kalınlığındaki toprağa az bir nemlendirerekten yanlamasına, bakın dikine değil, yanlamasına koyuyoruz. İşte köklerden gözler çıkıyor. Gözlerden istediğimizi bırakıyoruz veya kök parçalarını tekrar küçük küçük parçalara getirip yani ayrı ayrı fide haline de getirebiliyoruz. Benim anlatmak istediğim şu. Biraz uzattım. İşte vakit daraldığı için iftar vakti biraz <laughs> dengemiz kayıp. Kusura kalmayın, idare edin. Şimdi bu işi köklerle yapacaksınız. Kök haricinde ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani uzmanlık istiyor. Tohumdan yapılır mı? Yapılabilir. Ben geçen sene belki 10 binin üzerinde tohumdan yaptım ama gelişimi düzgün olmuyor. Gelişim düzgün olmadığı için de insan yoruluyor, sevmiyor. Yani gelişim düzgün olur imkanlarınız yeterliyse ama onun için hem maddi hem de bilgi birikimi istiyor. Yani böyle bir kabın içine koyup suyu vereyim ben işte buradan bu büyüsün. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani tohum, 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 kesinlikle tohuma yönelmeyin. Veya işte çeliklere, yan sürgünlere ben olsam yönelmem. Çünkü 100 tane yapıyorsun, atıyorum elinde 20 tane kalıyor, kalmıyor. Onların da gelişimi çok çok güzel olmuyor. Üzerindeki beyazlıklar arkadaşlar kavaklardan gelen, yanımızdaki evin bahçesinde selvi kavakları var. Oradan da bayağı pamuk geliyor. Artık yapacak bir şey yok. Biraz idare edeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki gördükleriniz, bakın ben size şöyle göstereyim. İşte 30-40 santim ortalama. İşte arada bir 10-15 santimler var, yok değil. Ben uzun yola bu aralar çok gidiyorum. Aynı zamanda uzun yol tır şoförlüğü de yapıyorum. Çok fazla ilgilenemedim ama bunların hepsi kendini kurtardı. Yani kökler gayet güzel bir şekilde gelişimini yaptı. Yani kökler hemen hemen yani şu anda poşetlerin dibine kadar Büyüdüler, uzadılar. Gayet de güzel oldu. Bunlar kendilerini kurtardı. Hep kılcal kökler çıktı. Yani bunları şöyle bir 10-15 gün sonra veya işte bir hafta sonra toprakla buluşturmayı düşünüyorum. İşte bunlar bu sene 1-1,5 metreyi bulur. Gelecek sene baharda bunları topraktan sökerim. Söktükten sonra alttan gelen kökleri ayrı ayrı bu şekilde poşetlere yanlamasına koyduktan sonra gözler çıkar. Tekrar kökü topraktan alırım. Gözleri, kökleri biraz daha kısaltaraktan böyle poşetlere koyabilirim. Veya da kök parçasını, kök dalını diklemesine toprağa sokaraktan tekrar fide üretimi yapabilirim. Yani bakın, şu benim geçen sene üretmiş olduğum, az önce yine anlatmıştım, tekrar anlatıyorum. Geçen sene üretmiş olduğum tohumdan ürettim ben bunu. Pavlonya tomentosa. Geçen sene ürettim. 1,5 metre kadardı. Bu sene baharda söktüm. Söktükten sonra alttanki kök dallarını 8'er 10'ar santimlik parçacıklar halinde, yani poşetlerin içine koyaraktan yeni fideler elde ettim. En son kalanı da bu şekilde koydum. Bu da uzuyor. Bu sene bu tahminim en az bir 6-7 metre olur. Tabii bu iklim ve bakımınıza bağlı. Yani zor bir şey değil. Bunun iklim artık iklimler eskisi gibi değil. Yani hayvan gübresini özellikle büyükbaş, küçükbaşlardan sakının. Büyükbaş hayvan gübresinden şöyle bir 2-3 kürek toprağa karıştırın. Dikim çukurunu derin açın. Hayvan gübresiyle toprağa karıştırın çukurdan çıkarttığınızı. Tekrar çukura doldurup bunları toprakla buluşturun. 10 numara olur ondan sonra. Yani bu. Su olayı işte haftalık yağışa bağlı, toprağın nem tutmasına bağlı. Artık şekle göre hareket edersiniz. Fazla sudan kaçının. Yani yapraklar böyle hafif solma yaptığı zaman sulama yapın. Yani sürekli su su su. Su toprağı yıkar, hiçbir faydası yoktur. Su besleyici bir malzeme değildir arkadaşlar, unutmayın. Yani suda besleyen bir şey yoktur. Suyun özelliği topraktaki olanı çözüp bitkinin alabileceği şekle getirmesidir. Yani bitki köklerindeki kılcal Kökler sayesinde toprakta çözünmüş olanı gövdeye taşıyaraktan kullanır. Su kesinlikle ve kesinlikle besleyici bir şey değildir. Ne demek istediğimi anladınız. Bakın, bu sene kökten yapılan bir fide. Kalınlığını görüyor musunuz? Yaklaşık çapı yani şöyle böyle bir yarım santim var yok. Bu da geçen sene yapıp da tekrar toprakla buluşturduğum. Şu anda bunun çapı yani çevresi değil çapı yaklaşık 2-2,5 santim. Bu da yarım santim var yok. Yani bunun gelişmesiyle bunun gelişmesi arasında ne kadar büyük bir fark olacağını anladınız herhalde. Şu anda bakın, bunlar bu şekilde sürgünler verecektir. Bakın. Bu da gövde sürgünü arkadaşlar. Bunları kopartıp kopartıp alacağız. Ben biraz daha büyüsün ondan sonra alacağım. Çünkü şu anda aldığım zaman gövdede yara bırakabilir. Yara olsun istemiyorum. Biraz daha büyüsün alacağım. Şu anda biraz dengesiz gelir. Gövdenin kabuğunu soyacağı için bildiğim için yapmıyorum. Biraz büyüsün. Çektiğim zaman tık atar. Hatta şu anda da sizin için ben bunu göstereyim. Buradan gelen yan sürgünleri kesinlikle ve kesinlikle durdurmuyoruz. Bakın, görüyor musunuz? Yan sürgün vardı. Kaldırıp atıyoruz. Ha, bunlardan da üretim yapılabilir. Yani denedim, oluyor. Oluyor bakın. Yani belki bunlar ben başka yerden tepelerden falan kopartıp ektiklerim. Gelişim yapmıyor arkadaşlar. Yaşamasına devam ediyor, gelişim yapmıyor. Gelişim olmadığı için kışa yakalanacak. Kışın da bunlar bir şekilde kuruyacak. Yani seranız olacak, bilmem ne, ikliminiz çok çok iyi olacak. Bakım şartlarını, şekillerini bilmemiz gerekiyor ki bunlardan üretim yapabilirsiniz. Yapılır mı? Yapılır ama hiç gereği yok. Kök en iyisidir. Bunu da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ha, bu arada size ben bunu da tanıtayım. Yani bu pek bilinmiyor. Bu ağacımızın adı huş ağacı. Daha önce bir arkadaşımda görmüştüm. Amerikan huş bu. Oradan çelikler aldım. Gerçekten mükemmel derece bunun da gelişimi var. Çok mükemmel derece. Arkadaşlar video biraz uzun oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılarımla.